Çocuklar selamlar sevgiler. Ben sınıf öğretmeni Salih Yavuz. Bugün ne yapacağız? Bugün matematikte üçüncü sınıf tartma konusunu işleyeceğiz. Öncelikle başlayalım. Tartma konusunda ne varmış? Varlıkların kütlelerini ölçmeye tartma denir. Kütlenin birimi kilogramdır. Kilogram kısaca K G ile gösterilir. Gram ise kısaca G ile gösterilir. Peki bunu biliyoruz. Bizim için aslında bu konu için yeterli. Şimdi gelelim. Burada bir bilgimiz var. Bunu kırmızıyla işaretleyelim. Ne diyor? bir kilogram eşittir. Yani binleri öğrenmesek de burada bin gram olduğunu anlayın çocuklarım. iki tane beş yüz gramın toplamda bin gram olduğunu bilin mesela. bir kilogram eşittir bin grammış. Yani ben bir K G elma aldım. Aslında ben bin gram elma aldım. Aynı şey ikisi de. Bu farkı anlayalım. Şimdi aşağıda ne diyor? Aşağıda gördüğünüz araçlarla patates, portakal, un, şeker, kuru yemiş, altın gibi maddelerin kütlelerini tartarız. Şimdi çocuklarım şurada aşağıda neler görüyoruz? Bir dakika öncelikle büyüteyim. Gördük. Şimdi e, burada gördüğümüz şey eşit kollu bir terazi. Şurada görüyorsunuz. Bunun eşit olması demek buradaki ve buradaki kütlelerin aynı olduğu anlamına geliyor. Mesela ben buraya bir kilogram bir K G büyüklüğünde bir demir koydum. Bu bir demir olsun. Buraya da beş tane elma koydum. Demek ki beş tane elmamız neye eşitmiş? bir kilograma eşitmiş çocuklar. Yani burada anlatılmak istenen şey beş tane elma bir kilograma eşit demek. Bu anlama geliyor. Hemen yan tarafına gelelim. Yan taraftaki ne olduğuna bakalım. Şimdi çocuklar bu elektronik ve çok hassas bir terazi. Ne için kullanılır? Tabii ki kıymetli şeyler için. Yani şurada gördüğümüz gibi altın için kullanılır. Çocuklar bir gram altın şu anda üç bin dokuz yüz lira. Sene iki bin yirmi beş. Düşünün bir gram bu kadar kıymetliyken hassas olmak zorundadır. Yani altın gibi, gümüş gibi kıymetli ürünleri ne yapıyoruz? Hassas terazilerde ölçüyoruz. Bu da dinamometredir. Buradan da normal kilogramı ölçebiliriz. Portakal, patates, un, şeker gibi. Burada baskül görüyorsunuz. İnsanlar kendini burada tartabilirler veya başka şeyleri tartabilirler. Bunun hassas olduğunu, bunun eşit kol terazi olduğunu, bunun dinamometre, bununsa normal bir tartı olduğunu bilelim çocuklarım. Başka da bir şey yok zaten. Şimdi geldik buraya. Hemen şunu bir küçülteyim. Devam edelim.
Ne diyor? Görsellerdeki varlıkların kütlesi bir kilogramdan az olanları işaretleyelim. Birazcık yanlış yazmışım. Özür dilerim. İşaretleyelim. Şimdi çocuklarım bir kelebek bir kilogramdan az mıdır? Tabii ki azdır öğretmenim. Bir arı bir kilogramdan tabii ki azdır. Bir kedi bir kilogramdan fazladır. Bir kedi iki veya üç belki de dört kilodur. Bir karınca bir kilogramdan azdır. Bir okul silgisi bir kilogramdan azdır. Bir tavşan üç kiloya kadar çıkabilir. bir kilogramdan fazladır. Burada bir ataş görüyoruz ya da toka. Bu da bir kilogramdan azdır. Bunu da işaretliyoruz. Burada bir koyun görüyoruz. Burada ne gördük? Bir koyun. Yani bu da bir kilogramdan fazladır. Almıyoruz. Burada bir simit gördük. Simit ortalama iki yüz gramdır. Bakın gram. Gram kilogramdan daha azdır. Evet, bunları işaretledik. Şimdi geçelim diğer sayfamıza. Bakın sevgili çocuklarım. Evet çocuklarım, şimdiki sorulardan devam edelim. Ne diyor? Pasta kaç gramdır? Hemen bakıyoruz. Eşit kollu bir terazi var mı? Var. Burada ne var? Pasta var. Burada ne var? Ağırlıklar var. Bakıyorum burada iki yüz gram, yüz gram, elli gram. Hemen toplayalım. Önce iki yüz ile yüz ile top, yüzü toplayalım. iki yüz, burası da yüz. Burası da elli gram. Değil mi? Toplamda üç tane ayrı ağırlığımız var. sıfır, sıfır, sıfır. Toplamı sıfır. Şurayı toplayalım. sıfır, sıfır daha sıfır. beş daha beş yapar. iki, bir daha üç yapar. Toplam kaç grammış? üç yüz elli grammış. Ne kadar basit? Bu kadar basit. Devam ediyorum diğer sorumda. Ne diyor? Domatesin kütlesi kaçtır diyor. Çocuklarım bir kilogram iki yüz gram diyor. Yani bir kilogram artı iki yüz G diye gösterebiliriz. Veya bir kilogram kaç gramdı? bin gram değil miydi? Evet, bin gram. Burası kaç gram? iki yüz gram. Yani toplamda kaç gram oluyor? bin iki yüz gram da diyebiliriz. Değil mi? Evet. Ne kadar basit. Yine bu kadar basit. Devam ediyoruz. Şimdi çocuklarım ne diyor? Tartma ölçülerini kullanarak problemler çözelim artık. Bakın, bir asansörün taşıma kapasitesi iki yüz kırk kilogramdır. Asansöre kütleleri yetmiş üç, kırk beş, elli sekiz kilogram olan üç kişi bindi. Bu asansöre binecek dördüncü kişinin kütlesi en fazla kaç kilogram olmalıdır? Şimdi çocuklarım, asansöre binecek kişi sayısı dört. Tamam mı? Tamam. dört kişi. Yazdık buraya. Rengimi değiştireyim. Yoluma devam edeyim. Hatta yeşil yapayım şuradan. Yeşili seviyoruz. Bakın sınıfım. Toplam kaç kilogram var? Önce bakalım. yetmiş üç kilogram, kırk beş kilogram, Ve elli sekiz kilogram. Hadi üçünü toplayalım. üç, beş daha sekiz. sekiz daha on altı. on altının altısı elde var. bir. Şimdi gel buraya. yedi, dört daha on bir. beş daha on altı. bir de elde on yedi. Toplam üç kişinin kilogramı yüz yetmiş altıymış. Şimdi iki yüz kırk kişi iki yüz kırk kilogram binebilir aslında. Değil mi? Evet. Toplam üç kişi binmiş, yüz yetmiş altı tutmuş. Dördüncü kişi en fazla kaç kilogram olabilir diyor. Ne yapacağız? yüz yetmiş altıyı buradan çıkaracağız. Hadi çıkaralım. Ama güzel yazmak istiyorum. Özür dilerim. Hemen düzelterek yazayım. Hadi yazalım. Kaçtı? iki yüz kırk. Kaç çıkaracağız? yüz yetmiş altı. Hadi çıkaralım. Sıfırdan altı çıkmaz. Komşuya gittim. Burası üç, burası on oldu. ondan altı çıkar. dört. Şimdi geldik buraya. üçten yedi çıkar mı? Hayır öğretmenim. Ne yaptık? Komşuya gittim. Burası bir. Burası artık on üç oldu. on üçten yedi çıkar. altı. birden bir çıkar. sıfır. Yani cevabımız çocuklar dördüncü kişi en fazla altmış dört kilogram olabilirmiş. Ne kadar basit. Bu kadar basit. Hemen devam ediyoruz. Çünkü deneme sınavlarında bu tarzda sorular gelir. Çocuklarım burada ne görüyoruz? Burada çay görüyorum. Küp şeker görüyorum. Burada güzel bir soru görüyorum. Rengimi değiştirdim. Masmavi bir şeye geldik. Aylin Hanım çayına bir küp şeker atıyor. Sabah kahvaltısında üç bardak, öğlen ve akşam ise birer bardak çay içiyor. Şimdi çocuklarım sabah, öğlen, akşam diye ayıralım. Sabah, öğlen, akşam. Değil mi? Sabah kaç tane içmiş? üç bardak içmiş. üç bardak. Öğlen kaç tane içmiş? bir bardak. Akşam bir bardak. Ne diyor? Her çayına bir küp şeker atıyor. Şimdi buraya toplamda üç tane atmış değil mi? Evet. bir tane atmış, bir tane atmış. Doğru. Toplayalım. Kaç küp şeker atmış? üç, dört, beş küp şeker atmış. Doğru mu? Evet. beş küp. Tamam, soruyu devam edelim. Bir tane küp şeker dört gramdır. Aylin Hanım'ın çay içerken bir günde kaç gram şeker tükettiğini bulalım. Çocuklar, Aylin Hanım bir günde beş küp tüketmiyor mu? Evet. beş küp. Her biri kaç grammış? dört gram. beş çarpı dört eşittir yirmi gram şeker yazar. Ne kadar basit. Tabii ki bu kadar basit. Devam ediyoruz yine sorumuzla. Geldik. Ahmet amca yetiştirdiği patatesleri beşer kilogramlık torbalara koydu. Peki.
yüz kırk beş patates, yüz kırk beş torba patates oldu. Ahmet amca kaç kilogram patates yetiştirdi? Şimdi çocuklarım, bir torba kaç kiloymuş? beş. Değil mi? Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Toplam kaç tane torba var? yüz kırk beş tane. Ne yapacağız? yüz kırk beşi tabii ki beş ile çarpacağız. beş çarpı beş yirmi beş. yirmi beşin beşi elde var. iki. beş kere dört. Bakın beş kere dört yirmi. iki de elde yirmi iki. yirmi ikinin ikisi elde var. Yine iki. beş kere bir beş. iki de elde yedi. Yani çocuklarım toplamda Ahmet amca yedi yüz yirmi beş kilogram patates üretmiş. Bayağı da patates üretmiş. Çocuklarım bu güzel sorumuz da bu kadardı. Yeni soruyla devam ediyoruz ve geldik yeni soruya. Wow! Ne diyor? Her biri günde otuz beş kilogram fındık toplayan üç işçi. Bir haftada kaç kilogram fındık toplar? Şimdi çocuklarım toplam üç, üç tane işçimiz var. Bakın bir işçi, iki işçi, üç işçi. Sayfamı ikiye böldüm. Şimdi bu, bu adam bir günde kaç kilogram topluyor? Bakın bir günde otuz beş kilogram. otuz beş bu. otuz beş bu. otuz beş de bu adam toplamış. Tamam. Bir günde bakın bu otuz beş, otuz beş, otuz beş toplamda bir günde kaç tane topla, kaç kilo toplarlar o zaman? Hemen toplayalım. otuz beş, otuz beş daha yetmiş. otuz beş daha eklersek bir günde yüz beş kilogram patat, e, fındık topluyorlar. Şimdi ama bizden bir günlük değil bir haftalık istiyor. Şimdi bir günde yüz beş kilo topluyorsa yedi günde kaç kilo toplar? Bize bu önemli. Hemen yedi günde kaç kilo toplar? Bizim için bu önemli. Ne yapacağız? Bir günde yüz beş ise yedi günde kaç gündür? Çarpacağız. yüz beş çarpı yedi. yedi kere beş otuz beş. otuz beşin beşi elde var üç. yedi kere sıfır sıfır. üç de elde üç. yedi kere bir yedi. Çocuklarım cevabımız yedi yüz otuz beş kilogram fındık yapar. Ve cevabımız yedi yüz otuz beştir. Ne kadar basit? Tabii ki bu kadar basit değil. Çünkü bu zor bir soruydu. Ama benim çocuklarım yapar. Sizlere güveniyorum. Şimdi devam edelim. Orkun annesiyle alışverişe gitti. Annesi yüz yirmi beş gramlık. Şurayı silip tertemiz yapalım. İşimiz orasıyla bitti. yüz yirmi beş gramlık tereyağlığından üç paket. Bakın önce burayı ayıralım. üç paket ve üç yüz gramlık peynirlerden iki paket aldı. Bu malzemeleri Orkun taşıdı. Orkun'un taşıdığı alışveriş torbası toplam kaç gramdır? Bize bunu soruyor. Şimdi öncelikle ne almıştı? yüz yirmi beş gramlık tereyağı. Bakın tereyağının T'sini alalım. T kaçmış? Önce onu hesaplayalım. yüz yirmi beş gramlık kaç tane almış? üç tane almış. Yani yüz yirmi beş çarpı üç. Hemen topla. üç kere beş on beş. Elde var bir. üç kere iki, bakın üç kere iki altı. bir de elde yedi. üç kere bir üç. Çocuklar yani şuradan gördüğünüz gibi üç yüz yetmiş beş gram ne almış? Tereyağı almışlar. Geldik bu tarafa. Bu tereyağıydı. Bize ne şimdi ne istiyor şimdilik? Peynir. Hadi peynirin P'sini yazdım. üç yüz gramlık iki paket almış. üç yüz gramlık iki paket aldığı için iki ile çarpıyoruz. üç yüz çarpı iki direkt altı yüz yapar. Ne yapacağız? Bunu da alacağız. Karaladık. Çocuklarım bizden ne istiyor? Bizden ise toplamda ne kadar aldığını soruyor. Yani altı yüz gram burada, üç yüz yetmiş beş gram burada. Hemen hemen ne yapıyoruz? Topluyoruz. altı yüz artı üç yüz yetmiş beşi topluyoruz. Devam edelim. sıfır, beş daha beş, sıfır, yedi daha yedi, altı, üç daha dokuz. Toplamda dokuz yüz yetmiş beş gram taşımış. Bu kadar. Geldik. Ballı, böcekli, tatlı bir soruya geldik. Nasıl mı bakalım. Bir bal peteğinin boş kütlesi yüz kırk gramdır. Peki. Arılar peteği bal ile doldurduğunda peke, petek dokuz yüz elli gram geliyor. Arılar kaç gram bal yapmıştır? Şimdi çocuklarım, burada petek filan diyor, kafanız karışabilir. Hadi ben size bu işin kolay yolunu anlatayım. Bir, bakın anlatıyorum. Kap düşünün. Bu kap yüz kırk grammış. Arılar gelmiş kap, bakın petek diyor, biz kap diyeceğiz. Kabı bal ile doldurduğunda dokuz yüz elli gram gelmiş. Yani bunu dolduralım gelin. Hadi bal ile dolduralım. Balı da buraya koydum. Evet. Gördünüz şu an kaç gram oldu? Yani dokuz yüz elli gram oldu. Ne diyor? Arılar kaç gram bal yapmıştır? Şimdi çocuklar toplam dokuz yüz elli gram değil mi? Evet. Bunun yüz kırk gramı neydi? Kaptı. Değil mi? Ne yapacağız? Çıkaracağız. Geriye kalan bal olacak. Hadi bal gibi sorumuzu çözelim. sıfır sıfır sıfırdan sıfır çıkar sıfır. beşten dört çıkar bir. dokuzdan bir çıkar sekiz. Arılar sekiz yüz on gram bal yapmışlar. Ne kadar basit? Tabii ki bu kadar basit. Geldik yeni güzel sorumuza. Bir çuval pirinç yirmi beş kilogramdır. dört çuval pirinç kaç kilogram gelir? Yani burası yirmi beş. yirmi beş.
yirmi beş, yirmi beş. Yani kaç tane yirmi beş var? dört tane yirmi beş var. yirmi beş, dört ile çarpacağız. dört kere beş, yirmi. Elde var iki. dört kere iki, sekiz. iki de elde on. Cevap ne yaptı? yüz yaptı. Ne kadar basit. Tabii ki bu kadar basit. Devam ediyoruz yeni sorumuzda. Geldik bademli bir soruya. Ne diyor? iki yüz elli gram bademin beşte birini tatlıda kullandım. Yani geriye kaç gram badem kaldığını soruyor. Çocuklarım size kesirlerde anlattık. Bir sayının belli bir miktar kesirini sizden isterlerse ne yapacaksınız? iki yüz ellinin, bakın iki yüz ellinin beşte birini tatlıda kullanmış. Yani iki yüz elli diyor beşe böl, birini al diyor. iki yüz elliyi beşe bölelim. ikide beş yok. Peki yirmi beşte beş var mı? Var. yirmi beşte beş beş defa var öğretmenim. Hemen yazıyorum. beş kere beş yirmi beş. yirmi beşten yirmi beş çıkar sıfır. Şu sıfır direkt buraya geçer. Yani iki yüz ellinin beşte biri kaçmış? elli grammış. elli gramını nereye kullanmış? Tatlıda kullanmış. Toplam iki yüz elli gram değil miydi? elli gramını tatlıya verirsem kaç kalır? iki yüz elliden elli çıkar. iki yüz gram kalır. Yani iki yüz gram geriye kalan bademimiz var. Geldik yeni sorumuza. Galiba son sorumuz derken değilmiş. Daha üç tane birbirinden ayrı güzel güzel sorularımız var. Şimdi çocuklarım bakalım şu soruya. Yukarıdaki terazinin dengede durması için sağ kefeye kaç tane iki yüz elli gramlık kütle koymalıyız? Çocuklarım ne yapacağız? Size bu işin mantığını nasıl anlatabiliriz? Bakın. bir K G eşittir bin gram değil mi? Evet. Şimdi gelelim. bir K G eşittir kaç tane iki yüz elli? Ne yapacağız? bini iki yüz elliye böleceğiz. iki yüz elliye böldüm. binin içinde kaç tane iki yüz elli var? dört tane var. Neden mi? Hadi toplayalım. iki yüz elli, beş yüz, yedi yüz elli, bin. Bakın dört tane iki yüz elli bir kilogram yapıyor. Şimdi gelin. bir kilogramın dört tane iki yüz elli gram olduğunu bilelim. Bu kafamızda kalsın. Devam edelim. Ne diyor? Burada ne var? dört kilogram var. Burada iki kilo iki yüz elli gram var. Şimdi gelin iki yüz elli iki yüz elli ekleme yapalım. Şimdi çocuklarım iki kilo iki yüz elli gram değil mi? Evet. Hadi ekleme yapın. Bir iki yüz elli daha ekleyin. iki kilo beş yüz gram. Bir iki yüz elli daha ekleyelim. Her at eklediğimde bakın şuradaki tiki ekleyeceğim. Bir tane daha ekledim. iki kilo yedi yüz elli gram. Bir tane daha ekledim. üç kilogram. Bir tane daha ekle. üç kilo iki yüz elli gram. Bir tane daha üç kilo beş yüz gram. Bir tane daha üç kilo yedi yüz elli gram. Bir tane daha eklersem tam tamına dört kilogram olur. Burası ve burası dört olduğu için ne oldu? Eşitlenir. Yani buradaki miktar kadar iki yüz elli ekleyeceğiz. Gelin sayalım bakalım.
Kaç tane varmış? Öncelikle bir işaretleyeyim burayı. Belirginleştirelim ve sonra sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane iki yüz elli gramla ihtiyacımız varmış. Bu sorumuz da bu kadardı. Devam ediyoruz. Şimdi çocuklarım burada ne var? Burada direkt hayattan bir soru var. Bakın çocuklar ne diyor? Zeynep masadaki malzemelerin tamamını kullanarak yemek yapacaktır. Toplam malzeme üç yüz altmış gram olduğuna göre Zeynep kaç gram kıyma kullanacaktır? Bakın yirmi gram tuz var, yetmiş beş gram domates, on beş gram kekik e, ve bilinmeyen bir miktar kadar kıyma var. Değil mi? Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Hepsini toplayacağız. üç yüz altmış et, e, olmak zorundaymış. Şimdi toplayalım. Önce bilinenleri toplayalım. Bakın yetmiş beş ile on beşi topla. Bir de yirmiyi ekleyeceğiz. Hadi ekleyelim. beş beş daha on. sıfır ekle. Yine on. onun sıfır elde var bir. yedi bir daha sekiz. iki daha on. bir de elde on bir. Yani toplam yüz on gram ürünümüz var kıyma haricinde. Şimdi toplam üç yüz altmış gram değil mi? Bakın üç yüz altmış gram toplamda var. Evet. yüz on gram şu üç malzemenin miktarıydı. Hatırladınız mı? Evet. Bir de buna ne yapıyoruz buradan? Kıyma ekliyoruz. yüz on gram. yüz on gram. Hemen bir dakika düzelteyim. Evet, yüz on gram artı kıyma diyelim. Kıyma. Şimdi yüz on gram artı kıymayı görüyorsunuz. Ne yapacağız? Kıymayı bulmak için buradaki artı yüz onu karşıya eksi yüz on diye geçireceğiz. Yani üç yüz altmıştan yüz onu çıkaracağız çocuklar. Sıfırdan sıfır çıkar sıfır. altıdan bir çıkar beş. üçten bir çıkar iki. Toplam iki yüz elli gram ne varmış? Kıyma varmış çocuklarım. Bu sorumuz çok güzeldi. Böyle bir soru ben sınavlarda, denemelerde, okullarda bekliyorum ve çözmenizi de istiyorum. Problemlere alışalım. Geldik diğer güzel sorumuza. Ne diyor? Fidan'ın pazardan aldığı altı poşet sebzenin tamamı on iki kilogram gelmektedir. Bakın çocuklarım. Burada üç tane var. Burada da üç tane var. Tamamı kaç kilogrammış? on iki kilogrammış. Tamam. Bagajdaki poşetlerde eşit miktarlarda sebze olduğuna göre bunların her birinde kaç kilogram sebze bulunmaktadır? Şimdi çocuklarım, bagajdakiler ne? Şu, şu ve şu. Toplam üç tane değil mi? Her birine kaç kilogram diyelim? Üçgen kadar diyelim. Bu üçgen kadar, üçgen kadar, üçgen kadar. Gördük mü? Gördük. Şimdi çocuklarım, Üçgen. Kaç tane üçgen? üç tane üçgen. Artı üç kilo, beş kilo, bir kilo. Hadi yapalım. üç kilo, beş kilo ve bir kilo. Hepsinin toplamı kaçmış? on ikiymiş çocuklar. Şimdi gelin beş ile biri topla altı. üç daha topla. Burası dokuz kilogrammış. Toplamda ise on iki kilogram değil mi? Demek ki burası da üç tane üçgen de ne yapıyormuş? üç tane üçgen eşittir üç kilogram. Demek ki her bir üçgenimiz bir kilograma eşit. Yani her bir poşetimiz bir kilogrammış. Evet çocuklarım, bu sorumuz da burada bitti. Ne yaptık? Konuyu bitirdik. Tartma konusunu öğrendik. Beğenir, abone olursanız ve arkadaşlarınıza paylaşırsınız. Çok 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 sevinirim. Öğretmenlerim, e, bu P D F'ler maalesef elimde yok. İnşallah daha düzenli şekilde baştan yapmayı düşünüyorum. İyi günler dilerim.